Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün hayatımda karşılaştığım en harika pazarlama ve reklam metotlarından biri olan benim son kavuncu olarak adlandırdığım bir metottan sizlere bu yayında bahsetmek istiyorum. İsterseniz daha fazla beklemeden buyurun hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Yayınları henüz yeni takip etmeye başlayanlar için ben bir elektrik mühendisiyim ve kariyerimde pek çok farklı işlerde çalışma şansına sahip oldum. Özel sektörde çalışırken bu alanı bırakıp Orta Doğu'ya gitmeye karar verdim ve ardından da kendi iş yerimi kurdum. Şu zaman aralığında ise yurt dışında mühendislik yapmaya devam ediyorum. iki bin on altı senesinde İstanbul'da çalıştığım firmadan ayrılma kararı alıp Orta Doğu'ya gitmeye ben karar vermiştim. Üniversite eğitimi için de iki bin dokuz yılından beridir de İstanbul'da yaşıyordum. Taşınma kararını verince haliyle büyük bir telaş benim için başladı. Annemin de yardımıyla yükleyebildiğimiz kadar <laughs> eşyayı arabaya yükleyip Aydın Söke'nin yolunu tuttuk. İstanbul-İzmir istikametinde o yıllarda seyretmiş olanlar kesin hatırlayacaklardır. İzmir istikametine doğru giderken artık bir yerde otobandan çıkmanız gerekiyordu. Şimdileri sanırım bu yolu yeniden inşa edip otobanı birleştirdiler diye biliyorum ben. Fakat o zamanlar şehirlerin içerisindeki iki veya üç şeritli eski yollardan gitmeniz gerekliydi. Bilindiği üzere Manisa Kırkağaç kavunu oldukça meşhur bir kavundur. Eğer olur da yolunuz Manisa'ya düşerse kesinlikle denemeden geçmeyin derim. Biz de Manisa'dan geçerken yolun böyle kenarında kavuncuları görmeye başladık. Buradan geçerken bu meşhur kavundan en azından iki adet alalım diye aramızda konuştuk. Ancak yol kenarında bir sürü kavuncu vardı. Yani hangisinin önünde durmaya biz böyle bir türlü karar veremedik. Çünkü insanın doğası gereği sürekli daha iyisi karşıma çıkar psikolojisinden dolayı bir sonraki kavuncuya bakma isteği bizim pek çok kavuncuyu geride bırakmamıza sebep oldu. Yolda da böyle tatlı tatlı ilerlemeye devam ediyorduk ve E, hızımız da aslında oldukça yavaştı fakat yani kafamızda bu takılı kaldı herhalde. Daha iyisi kesin vardır. Bir türlü hangi kavuncunun önünde duracağımıza karar veremedik. Tam o esnada sağ tarafta bir tabela benim dikkatimi çekti. Bir kartonun böyle üzerine yazılmış, el yazısıyla yazılmış son kavuncu.
Demir iki çubuk ile de bu yol kenarına iliştirilmişti. Birkaç metre sonra bu kavuncunun önüne geldiğimizde arabayı park edecek yer dahi yoktu. Önünde neredeyse yirmiden fazla araç aynı anda park etmişti. Ve insanlar hala bu kavuncunun olduğu yirmi adet aracın önüne araçlarını park etmeye devam edip yürüyerek kavuncuya ulaşıyorlardı. Ellerinde de o ağır poşetlerle tekrardan araçlarına dönmek zorundalardı. Peki son kavuncu gerçekten en iyi kavuncu muydu? Aslında herkesin durup kavunu almasını sağlayan şey bu kavuncunun en iyi kavunu satması değil, ellerindeki son fırsatı kaçırmak istememesiydi. Ve o kavuncunun yani sanırım milyonlar harcayıp en iyi reklam ajansını bulsa bundan daha iyi bir pazarlama stratejisine sahip olamazdı. Büyük ihtimal yani diğer kavuncuların da kavunları en az onunki kadar iyidir. Ancak son sırada yer almanın avantajını bu kavuncu kadar kimse kullanmamış olabilir. Son sırada yer almak aslında çoğu insan için olumsuz bir anlam ifade ederken bazıları için inanılmaz bir avantaja dönüşebiliyor. Kavunu alıp memleketin yolunu tutmaya başladığımızda ben kafamda acaba bu reklam olmasa o kavuncu ne kadar kavun satabilirdi diye düşünmeye başlamıştım. Ve bu olaydan yıllar geçtikten sonra geçtiğimiz senelerde pazarlama üzerine okuduğum bir kitapta altını çizdiğim bir bölüm bu yayının oluşmasını <laughs> tetikledi. Ünlü psikolog Stuart Henderson pazarlamayı şu sözlerle ifade ediyordu. Reklamsız iş yapmak karanlık bir ortamda bir kıza göz kırpmaya benzer. Ne yaptığınızı sizden başka hiç kimse bilmez. Yaşadığımız çağda yaptığımız işi, ürünü veya hizmeti zaten hali hazırda her yönden tatmine ulaşmış bir pazarda diğer insanlara duyurmak gerçekten çok daha zor. Teknolojinin henüz piyasada olmadığı yıllarda ortaya çıkan pek çok fikir, ürün veya kişi organik bir biçimde bir büyüme ile bir yerlere ulaşabiliyorlardı. Fakat teknolojinin ilerlemesi ve her geçen saniye yeni firma, yeni yüzler, yeni ürünler ışık hızıyla hayatımıza dahil olmaya başladılar. Ve işin gerçeği artık çoğu ürünü veya hizmeti bir numara yapan şey ürünün kendisinden çok nasıl pazarlandığı ile alakalı olmaya başladı. Bu sadece ürün yaratan firmalar için değil, aynı zamanda kariyerinde yükselmek isteyen çoğu kişi için de yapılan işten çok yapılan reklama bağlı olarak bu yükselişler gerçekleşmeye başladı. New York Times'ın en çok satanlar listesinde bir numara olan kitap en yararlı ve en dolu olan kitap değil, sadece en iyi pazarlanan kitap. Pek çok kurumda İşi veya terfiyi alan kişi en nitelikli ve en sorumlu kişi genellikle değil. Beğensek de beğenmesek de toplumun bugünlerde en iyi olarak algıladığı insanlar, hizmetler, işletmeler ve ürünler aslında gerçekten bir numara değiller. Onlar sadece en iyi pazarlananlar. Konuyu toparlayacak olursak Manisa'nın en iyi kavuncusu en son sırada yer aldığı için değil, en iyi pazarlama taktiğini bulduğu için en çok satan kavuncu olmayı başarmış durumda. Ben de şahsen pazarlamanın üstüne açıkçası yaptığım çoğu işte düşmedim. Ancak pazarlamaya hiç önem vermeden sadece yaptığınız işin kalitesine odaklandığınızda ünlü psikoloğun söylediği gibi karanlık bir odada güzel bir kıza göz kırparken çok iyi görünmenin peşine düşmüş olan bir birey oluyorsunuz. Eğer pazarlama ile alakalı daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz benim oldukça beğendiğim bir yazar olan Simon Sinek, umarım doğru söylüyorumdur. Bu kişiyi takip etmenizi tavsiye ederim. Yazmış olduğu Start with Why ve Infinite Game kitaplarını da okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bölümde doğru pazarlama yapılmadan emeğimizin karşılığını niçin alamayacağımızı konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.